Konya'nın en büyük internet haber gazetesi www.konyahabermerkezi.com'da milletvekili aday adayı tanıtım ve reklam çalışmaları ile Konya'daki seçmenlere ekonomik bir şekilde ulaşabilirsiniz. İnternet çağında seçmene ulaşmanın en pratik yolu ise bir internet sitesi kurarak geniş yığınlara ulaşmak. Peki seçmenler internet sitenize nasıl ulaşacak? Bunun en sağlıklı yolu, internet ortamında ilan yayınlayarak seçmenleri sitenize yönlendirmekten geçiyor. Hiç kuşkusuz, bu tür bir tanıtım çalışmasında en uygun mecra ise, siyasette yakından ilgilenen kişilerin referans kaynağı olan internet haber siteleri. Konya Haber Merkezi, Konya merkezli bağımsız bir internet gazetesi. Sürekli güncellenen yapısı ile farklı içerikleri sizlere sunmaya çalışıyor. Türkiye'de binlerce seçmene ulaşmak için ekonomik fiyatlarla konyahabermerkezi.com'da yer alabilirsiniz. Seçim tarihine kadar aday tanıtım yazısı, aday ile ilgili haberler ve etkinlikler gibi içeriklerden oluşan aday tanıtım paketi ile hedef kitlenize ulaşabilirsiniz. konyahabermerkezi.com, 14 Mayıs 2023'teki bu seçim döneminde milletvekili adaylarına tanıtım fırsatları sunuyor. Size uygun tanıtım fırsatlarını öğrenmek için 0532 484 41 04 veya 0553 577 80 64 nolu telefonlardan ve destek@konyahabermerkezi.com adresinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz.